Biz haklıyız. Biz zafer çalacağız. Karabağ bizimdir. Karabağ Azerbaycan'dır. Kameralar karşısına geçti. Uluslararası topluma seslendi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan'ın vatan savunmasındaki kararlılığını dünyaya böyle ilan etti. Bizden gelemesin, yalvarmasın, emisar göndermesin, ağlamasın. Azerbaycan işgal altındaki topraklarını kurtarma operasyonlarına başarıyla devam ediyor. Uzun illerden sonra Cabrail şehri azat edildi. Cabrail bizimdi. Stratejik noktalarda hızla kontrol sağlanıyor. Azerbaycan ordusu kurtarılan bölgelere Azerbaycan bayrakları dikiyor. Amerikancı Paşinyan hükümeti ise kaybetmenin verdiği çaresizlikle kışkırtma girişimlerine başladı. Savaşı cephe hattının dışına taşımaya kalkıştı. Azerbaycan lideri Erivan'a sert çıktı. məhər addım təhribat. Hər addım təhqir. Və hesab edir ki, biz bununla barışacağıq. İndi biz göstərdik kim kimdir. İti qovan kimi qovururlar onları. İti qovan kimi Azərbaycan əskəri onları qovur. İşğal edilmiş torpaqlarda Azərbaycan bayrağı qaldırılır. Onların postları bizim əlimizdədir. İndi nə oldu? Hər gün bir dünya liderinə zəng eləyir. Paşinyan Her gün. Ben hiç kime zeng Hiçbir lidere zeng gelememişim. Ermenistan rehberliği yakışı düşünsün. Hala ki geç değil. Aliyev, Azerbaycan ordusunun operasyonları durdurması için şartlarını bir bir sıraladı. Şimdi bakım görüm ne şartı koyursan bize. Yıkılıp diş çöküp yalvarırsa ki ateşkes berpe olunsun. İndi desin Qarabağ Ermənistan'dır. Desin ki, mən Azərbaycan ərazi bütövlüyünü tanıyıram, necə ki, baza prinsiplərində bu təsbit edilib. Mən işğal edilmiş torpaqlardan qoşunlarımı çıxaracam, necə ki, baza prinsiplərində bu təsbit edilib. Mən desin ki, Azərbaycan xalqı ilə üzr istəyirəm. Ve desin ki Karabağ, Ermenistan değil. Grafik versin. Adalet Aliyev, zafer Azerbaycan halkının dedi. Edelim. Azerbaycan halkının ümidlerini doğruldurur ve doğrultacağız bundan sonra. Biz haklıyız.